Arkadaşlar selam, Ex'lerime sövüyoruz serisi part ikiye hoş geldiniz. Şimdi ortaokulda yine bir tane çocuk vardı, tamam mı? Ben ortaokulda öyle çok güzel bir kız değildim. Benim o zamanlar dişlerim biraz yamuktu ama çürük falan yoktu.
Allah Allah.
Sonra bu çocuktan ben hoşlandım. Arkadaşım gitti yine, o yakın arkadaşım maalesef ki.
Puh, Allah kahretsin seni.
Arkadaşım gidip bu çocuğa beni ayarlamak istemiş. Çocuğa demiş ki sana Ceren'i ayarlayalım demiş. Peki ya bu çocuk benim hakkımda ne demiş biliyor musunuz? Ceren güzel bir kız ama dişleri çok çirkin olduğu için olmaz demiş.
Ben seni istemiyorum be.
Vesikalık alamamış ortodonti uzmanı. Benim dişlerim düzeldi biç ama senin karakterin düzelmez. Bu ortodonti değil, tüm doktorlar toplansa bile düzeltemezler. Dişlerim düzeldi ama hala eminim ki senin karakterin İnşallah yazın en sıcak ayında yastığının iki tarafı da sıcak olur.
Yamuktur.
İnşallah otobüste giderken kulaklığın yanlışlıkla Bluetooth'tan çıkar ve telefonundaki şarkıyı son ses herkes duyar. İnşallah misafirlikteyken tuvalete gittiğinde ıslak tuvalet terliğine ayağın değer. Bozulmuş karpuz seni. Bozulmuş karpuzları hiç sevmem. Aynı seni sevmediğim gibi. İnşallah.
Neyse tamam yeter bu kadar uçarım.
Relax ol.
Abla diyorlar. Yapma diyorlar.